Vize Randevu Merkezi Slovakya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Slovakya vize ücretleri: Havalimanı transit vize seksen euro, kısa süreli Schengen vizesi doksan günden az olmak kaydıyla seksen euro, altı on iki yaş arası çocuklara özel vize kırk euro, sıfır altı yaş arası çocuklara özel vize herhangi bir ücret talep edilmeden verilmektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vize randevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.